Selamünaleyküm. Temel seviye bir arşiv belgesi okuyoruz. Lütfen dikkatlice takip edin. Birleşmeleri iyi gözlemleyelim. Evet, Ankara mütesellimi Mes'ud Ağa bendelerine, bende şu D2, ben hecesi daha doğrusu bende nasıl imla edildiğine bakın. İmlalara dikkat, bendelerine bundan akdemce gönderilen nun yukarıda emir name, şunlar hemze, emir name-i aliyye-i hazreti veliyyü'n-ni'ami ve tahriratı bu T naçizaneme cevap olarak tatarıyla gelmiş olan bir kıt'a kaimesi mealinde tenfiz ve icrayı emru iradeye, tamlamaya dikkat, tenfiz ve icrayı tamlamalı, emru vav tamlamasını ulu ü'lü okuyoruz. Emru iradeye akde ikdam ve gayret. Evet. Emru iradeye ikdam ve gayret ya da ikdamı gayret tamlamalı şekilde okuyabiliriz. İtmekte olduğunu ve firari şu y harfi iç ağası nam şakinin yani eşkıyanın ele getirilmesi yani tutulması manasında emrinde bazen çift noktalar tek nokta, tek noktalar çift nokta gibi imla edilebiliyor. Bunlar el hattının cilveleri arkadaşlar olabilir. İhtimam ve dikkat eylemekte idüğü tafsilatıyla avene-i eşkıyadan Çıbıklı dede, çıbık yani çubuklu manasında Allahu alem, Çıbıklı dede ve ammizadesi yani amca oğlu ammizadesi Mustafa nam iki nefer, şura çok kısa kalmış biraz, eşkıyanın tertibi ceza iderek ser maktularını göndermiş olmağla kaime-i mezkuresi iş bu arizai senaveriye matviyen irsal savb-ı samileri kılınmağla haki payı Hazreti Veliyyün Ni'amiye takdimi ve ser maktuai mersulenin Galatide diye bir kelime var arkadaşlar. O şekilde Galatide-i cayı ibret, şu T harfi buyurulması emrinde ne vecle irade-i veliyyün ni'ami, irade-i veliyyün ni'ami. Evet, şurada en sonunda V, lam ve Y bu şekilde imla ediliyor. Evet, veliyyün ni'ami buyrulur ise icrası menutı re'yi ali, menutı re'yi ali idüyü ifadesiyle arizai senaveri tahririne ibtidar olundu. Şu y olundu efendim. Eğer arkadaşlar çokça belge okursak bu tarz metinlere de gözlerimiz aşina olur. Hem kullanılan dile de aşina oluruz inşallah. Evet. Bu belgemiz de böyleydi. Temel seviye bir arşiv belgesini YouTube'da Zafer Şık kanalımızda okuduk. Ne yapıyoruz? Kanalımızı lütfen çevremize, arkadaşlarımıza tavsiye edin. Özellikle arşive merak duyanlara ve üniversitede bu ilgili bölümlerde okuyan kardeşlerimiz için. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste Allah izin verirse yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.